Tamam abi. Tamam tamam ondan
Biraz daha geriye alacağım şöyle. Evet.
E, K R T bekliyor. Bir saniye. Bir dakika.
Navi'yi bitirdim Mahir'le.
Bir tane yayın yaptık abi. Abi giriyoruz. Abi vallahi bekledim. Hadi abi biraz biraz acele az. Bir dakika. Son son otuz kırk saniye.
Sorun yok ya, gerilmeyin.
Tamam. Reklamda da
Reklam önemli. Reklam olmazsa ayakta kalamaz.
Konuşmadan neler yapacağız? Toplanma alanları nasıl olacak? Biz buradan başlayalım. Deprem bin dokuz yüz elli dokuz yılında çıkmış olan afet yasasının derhal güncellenmesi gerekiyor ve bir afet bakanlığı, yoğun afetin yaşandığı ülkemizde bir afet bakanlığı tek ses ve tek elden olması gerekiyor. Bakın Düzce depreminde beş nokta dokuz ve altı nokta iki arasında arasında Her şeyi teşkil içerisinde planlandı. Mutlaka
Hazır mıyız abi?
İyi olmadı işte.
Veriyorum abi.
Sen bana ver istersen. Sen bana ver. Ben de şöyle.
Yayında mıyız?
Verelim. Aç, açıklamayı alalım.
Evet, şu anda e, Cumhuriyet Halk Partisi e, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla Ankara'dan bir heyet olarak e, Düzce'ye geldik. E, yanımızda İzmir Milletvekilimiz Sevda Erdan Kılıç, e, Grup Amirimiz e, Burdur Milletvekilimiz Mehmet Göker, Adana Milletvekilimiz e, Müzeyyen Şevkin var. Yine e, burada Tuzla, e, pardon Avcılar Belediye Başkanımız Sayın Turan Hançerli bulunuyor. İl Başkanımızla birlikte e, Düzce'de vatandaşlarımıza hem geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin yirmi yılındaki İzmir depreminden sonra kurulan Deprem Araştırma Komisyonu üyeleri olarak da bölgede incelemelerde bulunuyoruz. E, yaptığımız tespitleri de e, hem bir rapor olarak e, parti genel merkezimize ileteceğiz. Hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Düzce'de yaşanan e, depremle ilgili de e, bilgilendirme görevinde bulunacağız. Burada gördüğümüz olay şu, e, bin dokuz yüz doksan dokuz e, hem Kocaeli Gölcük depremi hem arkasından Düzce'de e, Kasım depremindeki e, hafif hasarlı binaların bu depremle birlikte hasarlarının daha da arttığını tespit ettik. Özellikle de şehrin merkezinde eski yapıların bulunduğu mahallelerde kimi binalarda ağır hasar, kimi binalarda ise çatlamaların olduğunu görüyoruz. Bugün burada Düzce halkı yoğun olarak dışarıda, hava sıcaklığı da iyi, bu bir Allah'ın lütfu. Bugün herkes dışarıda ama bir an önce ilgili kurumlardan gerekli açıklamanın yapılarak yurttaşlarımızın güvenli evlerine girmesi lazım. Tabii biz iki bin yirmi İzmir depreminden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir deprem araştırma komisyonu kurmuştuk. O komisyonda çalışan arkadaşlarımız da görüşlerini aktaracaklar. Ama iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüştüğümüz ve kabul ettiğimiz deprem komisyon çalışma raporuna ilişkin olarak o günden bu yana geçen on altı aylık zaman dilimi içinde meclise depremle ilgili ne bir yasa teklifi geldi ne de depremle ilgili ilgili belediyelerin ya da kamu kuruluşlarının uyacakları usullere ilişkin bir yönetmelik değişikliğinin gelmediğini buradan ifade etmek istiyorum.
E, niye bunu söylüyoruz? E, Türkiye'nin yüzde doksan beşi zaten deprem e, kuşağı üzerinde. Yapı stokumuzun yüzde yetmişten fazlası doksan dokuz depreminden önce yapılmış yapılardan oluşuyor. Bunların hızlı bir biçimle dönüştürülmesi gerekiyor. Buna ilişkin alınacak olan kararlara el birliğiyle destek vermemiz gerekiyor. E, biraz sonra arkadaşlarımıza sözü bırakacağım ama daha dün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde evlerini yıkarak dönüştürmek isteyen e, kat maliklerine devletin verdiği bin sekiz yüz T L'lik kira yardımını yetersiz gören İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu kira yardımının dört bin beş yüz T L'ye çıkarılması ile ilgili bir teklif sunuyor. Ancak olacak şey değil. AK Parti ve M H P'nin oylarıyla Büyükşehir Belediyesi'nde kiraların dört bin beş yüz T L değil bin beş yüz T L olarak e, geçmesi yönünde bir karar alınıyor. Yani bugün artık büyük şehirleri bırakın, Anadolu'nun herhangi bir kasabasında bile bin beş yüz T L kiralık ev bulmak mümkün değil. Yani bu ve benzeri kararların tamamı bizim riskli yapı stokumuzun azaltılmasını ve insanlarımızın daha güvenli yapılar içinde oturmasını engelliyor. Son olarak da şunu söyleyeyim. Yani devlet kaynaklarını iş adamlarına sürekli olarak veriyor. Demirören'e yedi yüz elli milyon dolar veriyor. Ama riskli bir binada oturan yurttaşa faizsiz uzun vadeli krediyle evini yıkıp yapması için maalesef kredi vermiyor. Bu krediye ulaşabilmek imkansız. Yani bugün burada da gördüğümüz, Düzce'de ya da başka yerlerde gördüğümüz bütün riskli yapı stokundaki vatandaşların bu evlerini yıkıp yeniden yapması için devletin kendilerine yirmi yıl vadeli sıfır faizli kredi vermesi lazım. Böylelikle de hem ülkenin ihtiyacı olan konut stokunda ciddi biçimiyle bir artış meydana gelir, hem de biz deprem ya da deprem öncesi ya da sonrasında bu ve benzeri manzaralara karşılaşmayız. Yine ben deprem sonrasında e, alanımızda çok sayıda yardım kuruluşu var. Devletin kurum ve kuruluşları buraya gelmişler. E, erken saatten itibaren çalışma yapan bütün görevli arkadaşlara da teşekkür ediyorum.
Artık böyle tamam. Yerleşelim. Öncelikle ben başta Düzce halkı olmak üzere depremi hisseden, bu gece depremi hisseden İstanbul, Ankara, Eskişehir ve tüm civar illerdeki bütün vatandaşlarımıza çok çok geçmiş olsun diyorum. E, hemen hemen her gün, her geçen gün depremi kendini bir kez daha bize hatırlatıyor. İzmir depreminin üzerinden halen daha iki yıl geçmiş olmasına rağmen görüyoruz ki daha da dersler alınamamış. E, bu ülkenin magazinsel tatbikatlara, şovsal tatbikatlara değil, gerçi deprem sonrası belki yardımlar çok kıymetli. Herkesin emeğine sağlık ama önceliğimizin deprem öncesi yapılabilecekler, alınabilecekler önlem, önlemler olması gerektiğini bir kez daha gördük. O yüzden görevlilerin, yetkililerin bu magazinsel tat-, tatbikatları bir kenara bırakıp Ne yapmamız gerektiğini ve bu depremi ciddiye alıp, ciddiyetle ele alıp bir an önce, az önce Gökhan Vekilimiz de söylediği gibi deprem komisyonu tarafından ciddiyetle hazırlanmış, uzun uğraşlarla hazırlanmış ve birçok parti üyesinin milletvekilinde mutabık olduğu bir deprem komisyonu var. Mecliste bunu görüştük. Ben, ben Türkiye Büyük Millet Meclisi Divan Katibi üyesiyim. Belki de hemen hemen her gün e, bakıyorum ki gündeme deprem komisyonu raporunda adı geçen öner, önerdiğimiz önerilerden biri acaba yasalardan birinin içine girer de yasalaşır da belki biraz iç, içsel olarak da biraz huzur duyar mıyız diyorum ama maalesef göremiyorum. Ben de buradan dünden beri burada emeği geçen bütün devlet kurumlarına çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık ama az önce söylediğim gibi önceliğimiz deprem öncesi alınabilecek önlemler olmalı ve halen İzmir depremzedelerinin de sorunları çözülebilmiş değil. Halen mağduriyetleri devam ediyor. Her geçen gün sık ısrarla, sıklıkla onların da sesi olmaya çalışıyoruz ama maalesef iktidar az önce Gökhan Vekilim de söyledi, yandaşın, yandaş şirketlerin hemen hemen tıkırtısını bile duyarken gerçek ihtiyacı olan, devletin ihtiyacı olan, sosyal devlete ihtiyaç duyan hemen hemen her kesime kulağını kapatmış durumda. Ben tekrardan tüm bölgedeki vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Ben de sözü Mehmet Göker Vekilimize bırakıyorum.
Evet, öncelikle geçmiş olsun dileklerimize biz de katılıyoruz. Bu depremin geleceği bilim insanları tarafından söyleniyordu. Geleceği ifade ediliyordu ve bekleniyordu ve bir gece ansızın geldi. Esas burada sorulması gereken soru şu. İstanbul depreminin büyük etkenle geleceği deprem bilimcileri tarafından sürekli ifade ediliyor. Bu öyle bir yıkıcı bir depreme karşı hükümetin bir tedbir aldığını burada da göremedik. Deprem öncesi yapılmayan tedbirler deprem sonrasında maalesef yiyecek yardımı ve vatandaşa sakinleştirme adı altında geri dönüyor. Bunu niye mi söylüyoruz? Evet arkadaşlar, bakın burada vatandaşların yaptığı binalarda çok büyük bir kayıp yok. Ama devlet eliyle yapılan resmi binalarda, adliyede ve hastanede çatlak duvarlar var. Bu demektir ki deprem sonrasında yapılan yönetmeliğe uyulmamış ve bunu denetleyen de olmamış. Deprem çok ciddi bir halk sorunu. Bu konuya ciddiyetle eğilmemiz gerektiğini ifade ediyor. Tekrar Düzce'ye ve Türk halkına geçmiş olsun dileklerim.
Evet, ben de Düzce halkına ve depremi hisseden bütün civar illerdeki vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Deprem Komisyonu üyesi ve jeoloji mühendisi olarak bin dokuz yüz elli dokuzdan beri E, yürürlükte olan ve hala değiştirilmeyen afet yasasının güncel koşullara ve teknolojiye uygun olarak yeniden e, yapılması gerektiğini defalarca meclis kürsüsünden ve e, deprem komisyonunda dile getirmiş olmamıza rağmen bugüne kadar herhangi bir değişiklik, yasal değişikliğin yapılmamış olması. Yine defalarca fay yasasının çıkarılması ve Afet Bakanlığı'nın ülkemizde çünkü sadece depremler değil, sel, heyelan, deprem, e, yangın gibi pek çok afete maruz kalıyoruz ve ne yazık ki e, Düzce depreminde de yaşadığımız gibi e, eşgüdümsel bir çalışmanın olmadığı, e, bir kurumun beş nokta dokuz, bir kurumun altı nokta iki olarak deprem büyüklüğünü açıkladığı bir süreci yaşıyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuzda ne yazık ki ders olmadı. E, ne yazık ki daha sonra meydana gelen Elazığ, Van, e, Erzurum ve benzeri e, en son İzmir'de yaşadığımız e, deprem de ne yazık ki bu yasal e, çalışmaların yapılmasının önünü açmadı. Vermiş olduğumuz kanun teklifleri aslında siyaset üstüdür. Deprem siyaset üstü bir olaydır. Kimden gelirse gelsin bu yasal düzenlemenin yapılması gerekirdi. Ama ne yazık ki bugüne kadar beş yüz sayfalık bir üretim yapmış olmamıza rağmen deprem komisyonu olarak doksan yedi kuruluşu dinleyip onların o gerçekten çok değerli bilgilerini almış olmamıza ve iki yüz altmış sekiz önerme sunmuş olmamıza rağmen bugüne dek hala mecliste depreme ve afete ilişkin hiçbir yasal düzenleme yapılmamış olması sadece deprem sonrası yara sarmaya endeksli bir hükümet sisteminin olduğunu gösteriyor bize. Ee, İçişleri Bakanlığı bünyesinde olan AFAD'ın bir an önce bu çalışmaları yapıp e, halkın rahat ve huzurlu evlerde önce sağlam zemin ve sağlam binalarda oturmasını sağlayacak bir yasal düzenlemeyi yerine getirmesi gerekiyor. İmar planlarında jeolojik etütlerin yapılması, jeoteknik etütlerin yapılması, mikro bölgeleme çalışmalarının yapılması, zemin çalışmalarının yapılarak sakıncalı bölgelerin bir an önce imar planlarına işlenmesi gerekiyor. Sağlam zemin üzerinde sağlam binalara oturduğumuzda biz de Japonya halkı gibi büyük şiddette depremler dahi olsa gönül rahatlığıyla evlerimizde olacağız. Biz bundan mutluluk duymuyoruz. İnsanlarımızın şu şekilde sokaklarda olmasından asla memnun değiliz. Bu yasal düzenlemelerin bir an önce hayata geçmesi, Afet Bakanlığı'nın kurulması ve fay e, sakınım zonlarının yirmi dört şehir, seksen bir il ve beş yüze yakın köyümüz doğrudan şu anda fay zonları üzerinde bulunuyor. Bunların bir an önce kentsel dönüşüme uğratılarak taşınması gerekiyor. Fay zonlarında imar planlarına işlenmesi gerekiyor. Tekrar ben bütün halkımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Ben de e, tüm vekillerimizin söylediklerinin üzerine belki şunu söyleyebilirim. Gözlemlerimizde Özellikle vatandaşlarımızın kolay yapabileceği bir işi yine eksik bıraktığı, evlerimizin içerisindeki dolapları, eşyaları sabitlemediğimiz ortaya çıktı. Özel olarak istirham ediyoruz. Bunları lütfen yapalım. E, iki, yenilenen binalarda sorun yok. Binaların yenilenmesi şart. Bu tekrardan e, ortaya çıktı ve aradan geçen doksan dokuz depreminden sonra aradan geçen yirmi üç yıla rağmen hala yenilenmemiş eski binalar var ve bunları hızlı ve ivedi bir şekilde yenilememiz lazım. Bunun yolu da bunun yolu da destek olmaktan geçiyor ve vekilimizin de ifade ettiği gibi sıfır faizli finansman, devletin desteği şart, gerekli ve hemen yapılması e, lazım. E, derhal yapılması lazım. Bir yıl bile uzun, bir saat bile e, uzun. E, bunu tekrar gördük. E, doksan dokuz depreminde ders çıkarttık diye ifade etmiştik. Gerçekten de sonrasında bazı yasal değişiklikler de yapıldı. Ama yirmi üç yıl sonra Düzce'ye bile baktığımızda hala yenilenmemiş eski, e, o dönemde hasar almış binalar var. Bu bizim büyük e, ayıbımız. Bunun telafi edilmesi için derhal harekete geçmeye e, ihtiyacımız var. İstanbul'umuzu e, bu sorundan kurtarmak, Türkiye'mizi bu sorundan kurtarmak için hükümetin mutlaka harekete geçmesi lazım. Hareketi de doğru bir adımla geçmesi lazım. Çünkü e, son zamanlarda yapılan yeni evim, sıfır evim, yeni yerlerde, yeni alanlarda yapı yapmak değil, eski ve riskli yapıları dönüştürmek yöntemine, yoluna e, girilmesi e, lazım. Bunun için de kentsel dönüşüm, eski binaların, riskli binaların yenilenmesi suretiyle ve onlara da sıfır faizli finansman desteği şart. Teşekkür ediyorum.
Evet, e, belediye başkanımızın söylediği konu üzerinde biraz açmak gerekiyor. O da şu: hepimiz biliyoruz ki e, dönüşüm odaklı kentsel yenileme yapıldığında bunun devlete olan maliyeti deprem sonrası yıkılan binaların enkazının kaldırılması, yaraların sarılması ve bu insanların yeni e, konutlarda iskan edilmesi için harcanan bedellerin neredeyse beşte biri. Yani biz deprem öncesinde bir milyar dolarlık bir yatırımla diyelim ki Düzce'deki bütün riskli yapılardan kurtulabilecekken Deprem sonrasında bu en az beş kat maliyetle ortaya çıkmaktadır. O nedenle e, riskin deprem öncesinde ortadan kaldırılması, risk azaltıcı projelerin hayata geçmesi önemli. Bir başka önemli nokta şu, e, son bir yıl içinde inşaat malzemelerine gelen olağanüstü zamlar var. Mesela Düzce'yi bilmiyorum ama tahmin ediyorum hazır betonun fiyatı yüz elli iki yüz liralardan bin iki yüz bin üç yüz liraya çıktı. Yani neredeyse beş altı kat arttı. Demirin fiyatı, çimentonun fiyatı, kerestenin fiyatı, camın fiyatı, parkenin, seramiğin fiyatı. Yani bizim yurttaşımızın özellikle de bu bölgede çok yoğun sayıda emekli yurttaşımız var. Bunların kendilerinin maaşıyla ya da karı koca emekli maaşlarıyla bu evlerini dönüştürmelerine imkan yok. E artık çoluk çocuk kendi geçimini e, zor sağlıyor. Onların anne babaya yardımcı olma şansları yok. O nedenle devletin artık birinci derecede sorumluluk sahibi olarak bu riskli yapılarda yaşayan hem de T C kimlik numarasına sahip olan Türk vatandaşları için artık kaynaklarını biraz kullanmasına ihtiyaç var. Yani yabancılar için ayırdığınız elli milyar dolar, yüz milyar doların yanında gelin kendi bölgemizde emekli olmuş, kırk yıl, otuz yıl devlete çalışmış ama asgari ücretin altında bir emekli maaşıyla geçinen insanların babadan kalmış yirmi otuz yıl önce almış oldukları bu evleri yıkıp yenilemesi mümkün değil. Yani kaba inşaatını yapmaya bunların gücü yetmez. O nedenle bir kez daha söylüyoruz. yirmi yıldan az olmamak üzere sıfır faizli krediyle bu insanların evlerini yıkıp yapmaları durumunda ne o zaman e, hükümetin son açıkladığı gibi iki yüz elli bin konuta ihtiyaç olur. Zaten bizim dönüşmesi gereken Türkiye'de altı buçuk milyon konutumuz var. Yani sen altı buçuk milyon konutunu yıkıp yeniden yaparsan o konutlarda bizim insanlarımız yaşar. Bugün yapmadığın, yenilemediğin konutlarda da burada da duyduk. E, Sayın İl Başkanımız da ifade etti. E, çöküntü alanlarında, riskli yapılarda ağırlıklı olarak Suriyelilerin ve Afganların kaldığını söylüyor. E ama biraz da biraz da artık kendi yurttaşımızı düşünecek politikalar hayata geçirmeye ihtiyaç var diyorum. E, bir başka noktada evini dönüştürecek olan yurttaşlarımızın artık bu evleri dönüştürürken her türlü vergi istisnasından e, hak sahibi olması lazım. Yani vergiden muaf olmaları gerekir. Yani demirden, çimentodan, betondan K D V'nin bu insanlardan alınmaması gerekir. Ödedikleri ya da e, aldıkları ürünlerde bir K D V ödemişlerse bunları mutlaka istisnai, istisnai olarak kendilerine geri dönmesi gerekir. Yani artık devlet sosyal devletse, kendi vatandaşından yana olacaksa gün bugündür. Mesajımız buradan bütün kamu yöneticilerine. E, gene son olarak şunu söyleyeyim. Bugün burada yaşanan e, deprem felaketi dolayısıyla bütün yurttaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Ama İstanbul'da yaşanacak olan bir deprem bizim milli gelirimizin yüzde beşini yok eder. Bu milyonlarca insanın işini kaybetmesini ve Türkiye'nin en az yüzde beş ile on arasında ekonomisinin küçülmesine, daralmasına yol açar. Bu, e, bunu söylemek bile yani en büyük afet haline dönüşüyor. Bir an önce tedbir almamız gerekiyor. Gün bugün, yarın çok geç olabilir.
Şimdi ayrıca